Nanoteknoloji, maddenin atom ve molekül seviyesinde kontrol edilerek yeni malzemeler ve cihazlar geliştirilmesini amaçlayan bir bilim dalıdır. Özellikle 1 ile 100 nanometre arasındaki yapıların incelenmesi ve kullanılması esasına dayanır. Nanoteknolojide boyut küçüldükçe maddenin kuantum etkileşimleri nedeniyle davranışları değişir. Örneğin altının rengi ve iletkenliği farklılaşabilir. Polimerler, moleküllerin kimyasal bağlarla birleşmesiyle oluşan yüksek molekül ağırlıklı maddelerdir. Hafif, esnek ve düşük maliyetli olmaları sebebiyle nanoteknolojide önemli bir yere sahiptirler. Nanoteknoloji sayesinde polimerler, dayanıklılığı ve işlevselliği artırılmış nanokompozit malzemelere dönüştürülebilmektedir. Bunlar, elektronik ve optik uygulamalarda esnek cihazların geliştirilmesinde, biyomedikal alanda ilaç taşıma sistemleri ve doku mühendisliğinde potansiyel sunar. Metal organik kafesler, MOF'lar, metal iyonları veya metal kümelerinin organik ligandlarla bağlanarak oluşturduğu gözenekli kristal yapılardır. MOF'lar, genellikle geçiş metallerinden oluşan metal düğümlerle karboksilat, imidazolat veya fosfonat grupları içeren büyük organik moleküller olan organik bağlayıcılardan oluşur. MOF'lar, gram başına 7000 m2'ye kadar ulaşabilen yüksek yüzey alanı, gaz depolama ve ayırma için ideal gözenekli yapıları, metal ve ligandları değiştirerek farklı özellikler tasarlamaya olanak tanıyan modüler tasarımları ve bazı türlerinin suya ve organik çözücülere karşı dayanıklı olması ile öne çıkar. Nanoteknoloji leke tutmayan kumaşlar, iz bırakmayan güneş kremleri, mutfakta antibakteriyel yüzeyler, sporda hafif ve dayanıklı ekipmanlar, cam yüzeylerde ise su geçirmezlik ve lekesizlik gibi günlük hayatı kolaylaştıran alanlarda kullanılır. Nanoteknoloji, elektronik ve bilgisayar teknolojilerinde daha küçük, hızlı ve enerji tasarruflu işlemciler, esnek ekranlar ve ultra ince bataryalar gibi yenilikler sunarken, uzay ve havacılıkta hafif, ısıya dayanıklı malzemeler geliştirilmesini sağlar. Enerji ve çevrede daha verimli güneş panelleri, filtreleme sistemleri ve yalıtım malzemeleri ile sürdürülebilirliğe katkıda bulunur. Tekstil ve giyimde ise su tutmayan, leke geçirmeyen, kendi kendini temizleyebilen ve akıllı sıcaklık dengeleme özellikli ürünler geliştirilmesini sağlar.
Nanoteknoloji, gelecekte daha verimli güneş panelleri ve gelişmiş bataryalarla enerji kullanımını dönüştürecek. Sağlıkta ise nanorobotlar, hedefe yönelik kanser tedavileri ve doku mühendisliği ile çığır açacak gelişmeler sunacak. Nanoteknoloji, gelecekte enerji verimliliğini artıracak, güneş panellerini ve bataryaları dönüştürecek. Sağlıkta ise hedefe yönelik kanser tedavileri ve doku mühendisliği gibi alanlarda devrim niteliğinde gelişmeler sağlayacak. Nanoteknoloji, takip ve askeri uygulamalarla etik sorunlar yaratırken, insan ve çevre üzerindeki uzun vadeli etkileri belirsizliğini koruyor. Bu nedenle, teknolojik ilerlemeyle birlikte etik değerlerin de gözetilmesi büyük önem taşıyor.